Hükümetin büyük ortağının partisine mensup bir vekil kalkmış diyor ki kriz yok diyor. Bu millet iş beğenmiyor. Daha dünkü ifade. Gerçekten yazık, günah. Bu milleti fakirleştirdiler. Bu milleti ekmek parası muhtaç ettiler. Bir de kalkıp yine halkı suçluyorlar. Sanki iş çok, iş bol da insanlar iş beğenmiyormuş, çalışmıyormuş. İfade bu. Bu ama neden olur değerli arkadaşlar? Toplumdan kopmaktan olur. Artık halkla kaynaşamıyorlar. Toplumun içine çıkamıyorlar. Şöyle bir çarşı pazar dolaşsalar, şöyle rastgele bir çarşıya girseler, esnafla oturup bir halletseler, bir dertleşseler böyle hatalar yapmazlar. Şimdi sokaklara çıkın. Hele bir çıkın. Şu Kütahya'nın sokaklarında bir dolaşın. Ama öyle eve ekmek getiremiyorum diyene abartma, al keyif çayı iç falan da demeyin. Çünkü biz görüyoruz, yaşıyoruz. Hangi ekmek fırınına gitsek, ekmek parası olmayan vatandaşlarımızın o ekmek fırını sahibiyle, çalışanlarıyla olan diyaloğunu görüyoruz, yaşıyoruz. Bu Türkiye'nin maalesef gerçeği artık. Vatandaşı dinleyeceksiniz. Hele bir halkımızı dinlemeye başlayın, dinleyin de öğrenin. Bu ülkenin ne hale geldiğini, bu ülkeyi düşürdüğünüz durum bir görün. Yoksulluğun geldiği noktayı, açlığın geldiği bir noktayı görün.